Kemiklerini kır oynuyoruz. Evet, merhaba. Senin kafan niye kırıldı? Neyse. Hadi başlayalım. Dın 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 dın. Yeni bir şey açmıştım. Yok ya. Ama biz her cumartesi pazar video at. Cumartesi günleri 3 video atıyorum. Pazar günü de 3 video atıyorum. Hafta içi özel, hafta içi için. Ama hafta içi atmıyorum artık. Neyse. Herkes duyuru oldu. Tamam, 8000 kastık. Uy, bundan mı alsak? Alalım. Aha. İki tane oldu. Abo. Tamam, hepsini aldık. Tekrar alalım. Aldık. Tamam şimdi. Alalım dedim. Ne çıkıyor? Şöyle bakalım. Güzel çıkmadı ya. Güzel mi? Güzel değil. Neymiş? Şöyle başlayalım. Dın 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 dın. Para bitmiş. Para bitmiş. Neyse. Devam edelim. Abo, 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 abo. Ne kadar kazandık lan? İki yıldız olmamız lazım. Aha. Geçelim şöyle. Bir sürü para kazanacağız. Bu videoda bir sürü para kazanacağız. Bir sürü. Hadi ya, şuraya geçebilseydik. Neden gidiyor ya? Neyse şimdi. Bu bacaktan alalım mı? Makarna verdik, o ne demek? Şimdi aldım. Oy, dört mü oldum ben ya? Hay, 80 lira vermiş. Makarna varmışız. Biz makarna mı olduk ya? Neyse, girelim şöyle. AFK diyelim. Biraz para kazandım değil mi ya? Neyse. Kaç veriyorlar? Hadi şuraya. Ay, bir değseydi ya. Deyince ne olur ki? Oğlum, kendi kemik mi kırılıyor ya? Makarnanın kemiği mi olur? Olur mu? Hiç sanmıyorum. <laughs> Şöyle gidelim. Böyle gidelim, böyle gidelim, böyle gidelim, böyle gidelim. Şöyle ay. Böyle gidelim. Hadi. Hadi bir sürü kemik kıralım. Bir sürü. Hadi şuraya da kır. 2000 TL. Beleş para, beleş. Tamam, şimdi ne yapabiliriz? Bu AFK seçmiş. Tamam.
Bir dakika, geliyorum. Geldim. Şöyle devam edelim. Ay. Tamam. Bu bir şey çalmış. Neyse, açalım şimdi. Aha, açtım, 4 şey verdi. Ne demek ya? 4 ne demek? Arkadaşlarımı davet edemiyorum çünkü arkadaşım yok. Var da davet etmek istemiyorum. He, yok, yetmiyormuş. 99 Robux'a bunu alsam sonsuz rahat. Böcek mi lan? Hepsini alamam. Şöyle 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 şöyle. Para bizde. Şöyle al. Hiçbir yetmiyor, fakir oldum. <laughs> Neymiş? Yeniden zor. What is that? 2000 bu o ne verdi? Ha, bu. Bam, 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 bam. Arkadaşlar, Robux çekilişlerimiz var. Robux çekilişlerimizi kazanmak istiyorsanız abone. Neyse. Haydi haydi haydi. Bakalım, git bakalım. Abo, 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 abo. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Uy, hadi buraya geçseydik ya. Of ya. Neyse. Canım sağ olsun. Şimdi ne yapabiliriz? Tekrar açacağım. Şimdi ne yapacağız ya? Ne yapalım? Devam edelim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bugün yani sadece bir tane video atabilirim. Ondan sonra diğer günler hepsi 3 tane video atacağım. Yani hafta içi hariç. Her gün hafta içi hariç her gün 3 video atacağım. Bugün hariç. Yani bugün hafta içi hariç. Yani gerçekten. Şöyle geçelim. Hadi ya, hadi 4000, hadi 4000, hadi 4000, 4000 yaptık be, 4000 yaptık be. Burada kemiğimiz kırıldı. Biz sağlam yaşıyoruz. Uy, 12.000 TL verdi bedava para. Bir dakika, bunlar ne demek ya?
Bilek hele. Bilek, eli, bilek. Şöyle bak. Kuyruğunu da eşya alır mı? Bak, şöyle bak. Şöyle bak. Uy bak bunu çok yükseltmiş. O yüzden bunu yüksel. Bunu da 11. 11. Bunu da 11 yapalım. 11 yapacağız. Ah. Tamam, hepsi eşit oldu. Şimdi başlayabiliriz. Altın var mı? He. Ne oldu? 2 altın. Hadi güzel para kazanırız be. Hadi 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 hadi. Hadi titriyor titriyor. Benim video atma şansım çok var mı? Şöyle. Abo aldım aldım aldım. Bak sen de benim gibisin değil mi la? Ha, ana aynı oldu. Şöyle yapalım. Şöyle yükselt. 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 Bunu da yükseltelim. Yükseltecek yaptık o zaman hepsini olmasın diye hepsini yaparız. <laughs> Neyse. Seviye 13 oldular şimdi. Biz bunu seviye 100 yaparsak ne olur? Ne yapar? Ne olur? Ne olur? Yok şimdi çok ne olur? Aa, şimdi bunlar çok. Yep. Hadi hadi git. Hadi biz AFK kalalım. 29 bin yapana kadar. Uy ne para veriyormuş ya. Abo. Para veriyor. Çok. Aynen. Çok. <laughs> Neyse. Atladım. Çok para vermedi ya. Ama ilerleyen yerlerde çok veriyor değil mi? Evet. 4000 yaptık bile bu. Hadi paraşütü vermeyelim. Uy, 4000 verdi. <laughs> Ne 4000 ya? 23 bin. Hay son bu sefer. Son son. Ay. Yoruldum ya. Neyse.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Git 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 git. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? 4000 yaptık lan. Öncecik haydi 5000. Haydi 5000. Haydi 5000 yaptık. Haydi. Ama 15.000 verdi. Ha, güzel para güzel. Uy. Ya hayır, AFK kalma, AFK kalma, AFK kalma. Reset, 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 reset. Ya reset yok. Şunu fokus fokus diye kaldım. Ay yılan olduk, yılan. Mesela son paramda şunları yükseltelim. Yükseltelim. Yok yok. Bu arada olunmuyor. Bokta. Bakta. Bokta diyor, bakta. Şimdi ne kadar kasacağız bakalım. Don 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 don. Don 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 don. Artık kalalım. Tamam şöyle. Geçelim. Şöyle geçelim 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 şöyle. Au au. Hadi. Uy, 10.000 yaptık mı lan? Abo, çok para yaptık. Çok çok. Abo, bir üç katını veriyor, 30.000. Lan ne 30 bin, bir şey vermedi. Hadi ya. Yavaş gideceğim. Hala. Televizyon mi? Oyunun yapımcısı kandırmış herkesi. Haritadan yapmış. Oyunun yapımcısı. Ben de oyun yapmayı düşünüyorum. Neyse şöyle gidelim. Şöyle şöyle çarpa çarpa. Şöyle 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 şöyle. 12.000 ne ya? 3 katını ver la. Dur. Tamam. 3 katını vermedim. İhanetini unutmayacağım. Abo çok pahalı oldu. Şimdi aldık. Aa, şunu almışız. Abo. Ha tamam, şunu alalım. Şunu alalım zaten. Haydi gidelim. Haydi gidelim.
Hadi gidelim. Uy, bir vuruşta 4. Abo 2000 olduk bile. 3000 olduk. Abo. Abo 4000 olduk. Abo. Abo 5000 olduk. Abo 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 abo. Abo 3000 olduk. Abo 10.000 olduk. Abo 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 abo. Abo 10.000 olduk. Abo 10.000 olduk. Abo abo abo. Abo 12 olduk. Abo. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Anladınız mı? Anladınız bak. Bak like atmasanız gece gelip bu yılan sizi yiyecekmiş. Değil mi yılan? Ay. Tamam. Devamı için 50 izlenme. Bye bye.